Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sözcükte anlam konusuna başlıyoruz arkadaşlar. Birkaç tane video serimiz olacak bu konuyla alakalı ve kullanacağımız kaynak Benim Hocam yayınlarından çıkan yedinci sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitaptır canlar. Sizler de bu kitap ve benim anlatımlarımı birlikte takip etmek isterseniz video açıklamasındaki linklerden kitapla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Hazır mısınız? Hazırsanız hadi gelin birlikte konumuza başlayalım. Evet arkadaşım, bugünkü dersimizde sözcükte anlam konusuna başlıyoruz. Bu dersimizde gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlam konularını işleyeceğiz. Zaten bunlar bildiğiniz konular ama şöyle bir şey var canlar. Konuyu biliyorsunuz ama sizin karşınıza çıkacak olan sözcüklerin zorluk düzeyleri her geçen yıl değişiyor. Bu sebeple küçümsememeliyiz konuyu. Dikkatle dinleyin. Sözcük, dil aracılığıyla insanlar arasında iletişim kurulmasını sağlayan, anlam taşıyan en küçük birime sözcük ya da kelime denir. Sözcükler bir varlığı, düşünceyi ya da hareketi ifade edebilir. Gerçek anlam, bir sözcüğün sözlükte yer alan ilk anlamına ya da bu anlamdan tamamen uzaklaşmadan kazandığı yeni anlama gerçek anlam ya da temel anlam denir, değil mi canım benim? Örnek, çocuk bahçede oyun oynarken terlemişti. Buradaki terlemek nedir canlar? Gerçek anlamda olan terlemeden bahsetmiş değil mi? Ter dökmek yani. Evet. Mecaz anlama bakalım arkadaşlar. Mecaz anlam. Bir sözcüğün gerçek anlamından tamamen uzaklaşarak cümle içinde kazandığı yeni anlama mecaz anlam der. Yani tamamen gerçek anlamından uzaklaşacak. Örnek, sanırım onu ikna edene kadar epeyce terleyeceğiz. Buradaki terlemek normal bizim yaşadığımız ter olayı mı? Hayır canlar. Ne demek burada? Yani işi çok emek harcayarak güçlükle başarmak anlamında kullanılmış değil mi? Buna dikkat ediyoruz canım benim. Geldik terim anlam. Bir bilim, sanat, meslek dalıyla veya bir konuyla ilgili özel ve belirli bir kavramı karşılayan sözcüklere terim anlamlı sözcükler denir. Örnek, öğretmen notaları yazmadan önce sol anahtarını tahtaya çizdi demiş. Burada sol anahtarı müzikle ilgili bir terim değil mi? Önemli bilgiler var arkadaşlar. Türkçe'de bir sözcüğün birden fazla anlamı olabilir değil mi? Bunu zaten biliyoruz. Mesela uyumak sözcüğünün başlıca anlamları demiş. Bir, uyku durumunda olmak, dalmak, zıbarmak demiş. İki, ilaç etkisiyle ağrı duymayacak kadar derin uykuya dalmak demiş değil mi? Mecaz anlamlı sözcükler Türk Dil Kurumu'nun sitesinde arkadaşlar mecaz olarak zaten ayrıca belirtiliyor. Yani gerçek anlamlarını, mesela bazı sözcüklerin birden fazla gerçek anlamı olabilir. Bunlar yine Türk Dil Kurumu'nun bu sözlüğünde yer alıyor arkadaşlar. Mecazsa da zaten mecaz olduğunu belirtiyor canlar yanında. Bir sözcük birden fazla alanda terim de olabilir. Mesela sözcüğün kökü dedik. Buradaki kök nedir? Türkçe ile ilgili bir terim oluşturdu değil mi? on altının kökü demiş. Burada matematikle ilgili bir terim oldu. Bitkinin kökü demiş. Burada da yine fen bilimleriyle ilgili bir terim oldu. Aynı sözcük kök sözcüğünün birden fazla alanla ilgili terim olduğunu gözlemledik. Etkinliğimize bakalım canım benim. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüklerin hangi anlamda kullanıldığını, gerçek veya mecaz yani, karşılarındaki boşluğa yazınız demiş. Bakalım. Kalın kürke sahip olan kutup ayısı eksi elli derecede yaşayabiliyor derken burada gerçek anlamda arkadaşlar. Yaşamak burada gerçek anlamda kullanılmış. Bazen ses tonumuzla veya mimiklerimizle karşımızdakileri yaralarız diyor. Nasıl yani? Bakınca böyle kaş göz hareketinde karşıdaki kişiyi parçalayacak mısın yani, kesecek misin? <laughs> Ne yapacaksın yani? Böyle bir şey mümkün değil. O zaman nedir arkadaşlar bu? Mecaz anlamlı olur değil mi? Süpermen gibi böyle ışın göndereceksin. Gözlüğünü taktı. Üzerinde hiçbir şey yazmayan zarfı yavaşça açtı derken buradaki gözlüğü takmak yani takmak bildiğimiz gerçek anlamda yani. Gerçek anlam. Hazine bulmak umuduyla şu güzelim dağı delik deşik etmişler derken buradaki hazine de yine gerçek arkadaşlar. Çünkü altın bulmak için falan bu şekilde çeşitli araştırma yapan insanlar var arkadaşlar. Defineciler. Ondan dolayı buradaki gerçek anlamda kullanılmış. Geldik. Dün sana söylediklerimden dolayı bana hala kızgın mısın derken kızgın burada hani kızgınlığın sıcaklıkla alakası var mı arkadaşlar? Yok. O zaman burada nedir buradaki kızmak? Sinirlenmek değil mi? O zaman mecaz anlamda diyoruz arkadaşlar. Altıncısına bakalım. Kapalı havanın da etkisiyle içini sıkıntı basmış, homurdanmaya başlamıştı derken buradaki sıkıntı basması nedir arkadaşlar yine? Mecaz anlamda kullanılmıştır değil mi? Bunu da hemen mecazı yazdık canım benim. Geçiyoruz. Eczanenin adresini soran gence başını çevirmeden cevap verdi derken başını çevirmeden yani döndürmeden değil mi? O zaman ne diyoruz arkadaşlar burada? Buna gerçek anlamda kullanmış diyoruz arkadaşlar. Çevirmeyi gerçek anlamda kullanmış. Matematiğin temel kurallarını bilmeden problem sorularını çözemezsin demiş. Buradaki diyene temel, evin temeli değil bu değil mi? Ondan dolayı arkadaşlar burada mecaz anlamda kullanılmış diyoruz. Gitti. Temiz bir yüreğe sahip olduğu adamın her halinden anlaşılıyordu derken yani ace mi dökmüşler, ne yapmışlar yani? Çamaşır suyu mu dökmüşler? <laughs> Hayır. Burada da yine bu temizlik onlarla alakalı bir durum değil. Temiz yüreği derken iyi kalpli anlamında var. O zaman ne oldu arkadaşlar? Yine mecaz oldu.
Oğuz dikkat kesilince uzaklardan bir su sesi duyar gibi olmuştu. Buradaki yine uzak dediği normal gerçekten uzaklıktan bahsediyor arkadaşlar. O zaman buna da ne diyoruz? Gerçek anlamda kullanılmış dedik ve ilk etkinliğimizi tamamladık canım benim. Geldik ikinci etkinliğimize. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin anlam özelliğini belirleyerek ilgili kutucuğu işaretleyin demiş. Gökyüzü parlak, deniz masmavi ve ortalık sessizdi derken buradaki parlak gerçek anlamda kullanılmış arkadaşlar. Devam edelim. Amazon su debisi bakımından dünyanın en büyük nehridir derken burada debi e, suyun akarsularla ilgili bir terimdir arkadaşlar. O zaman ne diyoruz buna? Terim anlamlı dedik. Coğrafya dersinde de görürsünüz canlar ileride. Bu iki büyük sanatçı arasında aşılamaz bir duvar vardı derken buradaki duvarın gerçek duvarla bir alakası yok arkadaşlar. Mecaz yani engel olmuş anlamında. Davayı bu şekilde kazanamazsınız dedi tecrübeli avukat derken buradaki kazanamamak yani kazanıp kaybetmek burada gerçek anlamda kullanmış arkadaşlar. Peki bakalım, oyun düşmanı huysuz ihtiyar ile karşılaşmak istemiyorlardı derken buradaki düşmanlık mecaz anlamda kullanılmış değil mi? Sevmeyen yani oyunu sevmeyen, oyun oynayanlara kızan anlamında değil mi? altı. Dünyaca ünlü raket güçlü bir smaçla oyunu çevirmeyi başardı derken buradaki smaç da yine arkadaşlar nedir? Bir terimdir sporla alakalı değil mi? Kalbi ve kafasıyla daima yeni, daima genç kaldı diyor. Buradaki de hani yeniliklere uyum sağlama anlamında kullanmış. Normal bildiğimiz kafa anlamında değil arkadaşlar. O zaman buna da mecaz dedik. Kilerde ne kadar fare deliği varsa hepsini tek tek kapatmıştı derken buradaki fare deliği de bildiğimiz gerçek anlamdaki bir, bir sözcük arkadaşlar. Tiroid bezinin vücut ihtiyacını karşılayamaması kilo alımına yol açabilir diyor. Evet, buradaki bez de yine tıpla ilgili bir terim arkadaşlar. Bunu da yine ne yapıyoruz? Bir terim olarak işaretliyoruz. Kitabı hakkındaki eleştirilerimize keskin bir dille cevap verdi derken arkadaşlar buradaki keskinlik nedir? Mecaz anlamlı, yani bir şeyi kesme ile alakalı bir şey değil. Ondan dolayı mecaz anlamlı arkadaşlar. Hayatını bu şehirde ve bambaşka çizgiler üzerinde devam ettirmek istiyordu derken bu da yine buradaki çizgi herhangi bir çizgiyle gerçek anlamdaki bir anlam alakası yok arkadaşlar. Mecaz anlamlı. Öğretmen negatif iki sayının toplamının nasıl bulunacağını açıkladı derken buradaki de yine toplama nedir arkadaşlar? Bir matematikle ilgili terimdir. Evet canım benim, bugünkü dersimizde gerçek anlam, mecaz anlam ve terim anlam konularına değindik. Bundan sonra bunun yine ikinci bir videosu daha olacak arkadaşlar. Orada da diğer konularımıza değinerek olayı harika bir şekilde tamamlayacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.